Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün şahane bir tasarım örgü modeli. Bu modeli dilediğiniz her alanda çalışabilirsiniz. Ben çok beğendim. İnşallah sizler de beğenirsiniz arkadaşlarım. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim. Modelin anlatımına geçelim. Arkadaşlar zincir sayımız beş ve katları bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört ve yirmi beş. yirmi beş tane zincir sizlere anlatacak kadar yeterli sanırım. Hemen bir tane zincir fazla çekelim. Hemen ikinci zincirimin üzerine sık iğne. Arkadaşlar bu modeli çalışmadan evvel bir sıra ya da iki sıra sık iğne çalışalım. Üzerine modeli uygulayalım inşallah. Zincir üzerine başlamak doğru olmaz arkadaşlar. Bir sıra, iki sıra trabzan ya da sık iğne olarak alt taban oluşturmanız gerekmekte. Yani zincir üzerine de elbette başlanır, lakin zorlanırsınız. Ben bu şekilde bir sıra sık iğne çalışmak istiyorum. Daha sonra modeli hemen üzerine uygulayalım inşallah. Sizler nasılsınız? İyi misiniz? Bizler de iyiyiz. Şükürler olsun arkadaşlar. Bir sıra sık iğnemizi tamamlayalım. Hangi alanda çalışmak isterseniz beş ve katları olarak zincir sayınızı ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm için sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Evet. Hemen son sık iğnemizi de yapalım. İpimizi keselim ve modelin kurulumuna başlayalım arkadaşlarım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Modelin ilk sıra kurulumuna başlayalım. Tığımı bir kez sardım. İlk sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan, bir tane zincir, bir, iki ve üç. üç kez tığımı sardım. bir, iki, üç tane sık iğne atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Yanındaki sıra gelen sık iğneme bir tane daha dörtlü trabzan çalıştık. bir, iki, üç tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç kez tığımı sardım. Hemen modelimin tersini çeviriyorum. Bakın burada üç tane sık iğne atlamıştık. Üçüncüye hemen geçiş yapıyorum. Burada bir, iki, üç ve dört. Dörtlü bir tane daha trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu kez arkadaşlar bakın burada iki tane trabzan çalışmıştık. Bu sıra gelen, yani bizden taraf görünen yaptığımız trabzanın aynı noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Bakın bu şekilde çarpı oluşturduk. Şimdi burada bir tane zincir çektim. Tığımı sardım. Bir, iki tane sık iğne atlıyorum. Üçüncü sık iğneme bir tane üçlü trabzan. Bir zincir, tekrar bir, iki, üç kez tığımı sardım. Bir, iki, üç, üç tane atlıyorum. Dördüncü sık iğneme bir tane dörtlü trabzan. Tekrar sıra gelen yanındaki sık iğnemin üzerine de bir tane daha dörtlü trabzan. üç tane zincir, tığımı üç kez sardım, modelimi çeviriyorum. Bakın burada üç tane sık iğnem var. Hemen bu üçüncü sık iğneme bir tane daha bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. Tığımı gene üç kez sardım. Bakın burada iki trabzan yapmıştım. Bu bizden taraf görünen ilk trabzanın dibine bir kez daha dörtlü trabzan çalıştım. Bakın bu şekilde. Bir tane zincir, tığımı bir kez sardım. Bir, iki tane trabzan atlıyorum. Üçüncü trabzanıma bir tane, pardon, üçüncü sık iğnemin üzerine bir tane üçlü trabzan. Bir zincir, tığımı üç kez sardım. Bir, iki, üç tane trabzan atladım. Dördüncüye bir, iki, üç ve dört. Dörtlü trabzan, tığımı üç kez sardım. Hemen sıra gelen sık iğneme bir tane daha dörtlü trabzan. üç tane zincir, tığımı üç kez sardım, modelimi çevirdim. Burada üç sık iğne atlamıştım. Üçüncü sık iğneme bir tane daha Dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu iki tane trabzanımın ikincisine dibine batıyorum aynı noktaya. bir, iki, üç, dört. Dörtlü trabzan. Bir tane zincir çektim. Tığımı sardım. Burada üç tane sık iğnem kaldı. bir, iki tane atlıyorum. Üçüncü, yani en son. En sondaki sık iğneme bir, iki, üçlü trabzan, aynı noktaya bir tane daha üçlü trabzan. Bakın başta olduğu gibi sonda da iki trabzanla başladık ve iki trabzanla bitirdik. Modelin ilk kurulum sırası bu şekilde tamamlanmış oldu. Şimdi modelin ikinci sırasına geçelim. Bir zincir çekmiştim. iki, üç, dört tane zincir çekelim. Tığımı sardım. Burada iki tane trabzanım var. İkincisinin tepe noktasına üçlü trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki üç zincir boşluğuma üç tane sık iğne. iki ve üç. üç tane sık iğne çalıştım. bir, iki, üç tane zincir. Bakın buradaki trabzanımın hemen arka kısmından geçiyorum ve burada tekrar bir tane üçlü trabzan. bir, iki, üç tane zincir. Buradaki üç tane zincirimin üzerine üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir, tığımı sardım. Bu ortadaki bir tane trabzanımın belinden geçiyorum ve bir tane üçlü trabzan. üç tane zincir, üç zincir boşluğuma da üç tane sık iğne. bir, iki, üç zincir. Buradaki en sondaki iki trabzanımı da aynı şekilde örüyorum ve modelin ikinci sıra kurulumunu tamamlamış olduk. Bakın modelin ikinci sırası bu şekilde arkadaşlar. Şimdi modelin üçüncü sırasına hemen geçiş yapalım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Bu kenar trabzanımı aynı şekilde örüyorum. Bu kenar trabzanların yerleri ve sayıları değişmiyor arkadaşlar. Hep aynı şekilde devam edecek. Bir tane zincir çekiyorum. bir, iki, üç. Tığımı üç kez sardım. bir, iki, üç tane sık iğnem var. İkinci sık iğneme bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tekrar üçüncü sık iğneme bir tane daha dörtlü trabzan. bir, iki, üç tane zincir, tığımı üç kez sardım, modelimi çevirdim. Burada üç sık iğnem vardı. iki tanesine iki trabzan yaptık. Bir tane sık iğnem kaldı. Hemen bir tane sık iğneme geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu kez ikinci trabzanımın aynı noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Alt sırada çalıştığımız işlemin aynısını uyguluyorum. Bir tane zincir. Bakın şimdi bu sırada modelimizin ilk sırasında üç, yani modelin ilk üç sırası bir modeli tam anlamıyla oluşturmuş oluyoruz. Bundan sonra yapacağımız model iki sıradan oluşmakta. Bu üç sıra ilk sıra için geçerli. İlk sırada üç sıra olacak modelimiz ama diğer sıralarda hep iki sırada bir kendini tekrar edecek. Tığımı sardım. Buradaki trabzanımın belinden geçiyorum. Burada fıstık yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Altılı fıstık yaptım. Bir kere de topladım. Kalan ikiyi topladım. Bir tane zincir, tığımı üç kez sardım. İkinci sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Tekrar aynı şekilde dörtlü trabzan, üç tane zincir, tığımı üç kez sardım, modelimi çevirdim. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Hemen o sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. üç, dört. Tekrar tığımı üç kez sardım. Bu kez ikinci trabzanımın aynı noktasına bir tane daha dörtlü trabzan. Bir tane zincir, tığımı sardım. Buradaki trabzanın belinden geçiyorum ve altılı fıstık. iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini topladım. Kalan ikiyi topladım. Bir tane zincir, tığımı üç kez sardım. İkinci <coughs> çok pardon, ikinci sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Üçüncü sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Tekrar üç tane zincir, üç kez tığımı sardım. Modeli çevirdim. Burada bir tane sık iğnem kaldı. Hemen bir, iki, üç, dörtlü trabzan. Tekrar Bu ikinci trabzanımın aynı noktasına bir tane daha dörtlü trabzan, bir tane zincir, iki tane kenar trabzanımı örüyorum ve modelin üçüncü sırasını, yani bir tane modelimiz tam anlamıyla bitirmiş olduk. Bakın bu şekilde. Şimdi bundan sonra modelimiz ilk sıra için geçerli olan üç sıra, bundan sonra artık iki sırada bir aynı işlemi yapacağız. iki, üç, dört zincir. Bakın modelin ikinci sırasında ne yapmıştık? üç tane zincir. Aynı işlemi yapacağız. üç zincir boşluğuna üç tane sık iğne, üç tane zincir. Burada fıstığımın belinden geçiyorum ve burada üçlü trabzan. Bakın ikinci sırada yaptığım işlemin aynısını yapıyorum. üç tane zincir, tekrar üç zincir boşluğuma üç sık iğne, üç tane zincir, fıstığımın belinden geçiyorum. Bir tane üçlü trabzan, üç tane zincir, tekrar üç tane sık iğne, bir, iki, üç zincir. Buradaki kenar trabzanlarımı da örüyorum. Buradaki üçlü trabzanlarımı iki tane örüyorum ve sıramı tamamlamış oluyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi <clears throat> modelimizi iki, üç, dört zincir, hemen bir tane üçlü trabzan, bir tane zincir. Bakın şimdi burada modelimizi aynı işlemi yapacağız. üç kez tığımı sarıyorum. İkinci sık iğneme dörtlü trabzan. Tekrar bir tane daha yanına dörtlü trabzan, üç tane zincir. Tekrar tığımı üç kez sardım. Burada kalan bir tane sık iğnemin üzerine dörtlü trabzan. Tekrar ikinci sık trabzanımın üzerine de, yani aynı noktasında bir tane daha dörtlü trabzan. Bir tane zincir. Bakın şimdi modelimizin şu üçüncü sırasında yaptığım işlemi tekrar fıstık yaparak devam ediyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Hepsini topladım, kalanı topladım. Bakın bu şekilde modelimiz devam edecek. Gerçekten çok güzel bir model. Ben size burada bakın büyütülmüş halini de şu şekilde göstermek istiyorum. Model büyüdükçe kendini gösteren çok zarif, kibar bir model. Evet, yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun, esen kalın, mutlu kalın, hoşça kalın.